Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu Online oynuyoruz. Bu bir duyuru videosu aynı zamanda. Şimdi bizim kanalda hani Sıla vardı ya, o Sıla gitti. O yüzden biz ilk videoda tek Minecraft demiştik ama tek Minecraft değil artık. Daha farklı oyunlarla gelecek. Mesela bu isterseniz online kafa topu videosu da gelir. GTA San Andreas da olur. İstediğiniz gibi şey yapabiliriz. Şimdi sizlerle birlikte bir iki maç yapalım. Ondan sonra ben videoyu kapatayım. Çünkü bu bir duyuru videosu. Şimdi küçük kale var. Tek onu onluk paketten aldıydım. Devam. Evet, başladı maç. Vurdu olmadı. İkinci pozisyon. Devam ediyor maç. Ona geçirmem lazım. Hadi. Hadi. Vur vur. Çok güzel gol attık. Bir daha vur. Kurtardı. Geri döner. Kafayı çakamam. Ayak vururum. Bir tane daha vururum, olmaz. Hadi. Geçir topu. Bir daha. Ve gol. 2-0. Çok güzel oynuyorum ya. Adım görüyorsunuz. Beni arkadaş olarak eklerseniz sizle beraber de oynayabiliriz. Uf. Herif özel gücünü kullandı. Zaten anca özel güçle atarsın bebek. Al, biz özel güçsüz atıyoruz bak, hiç kullanmadım. Hadi senin hatırına kullanayım bir tane, hadi bak. Ah. Ah böyle. Böyle çakarlar. Ah, kendi galenasına attım malın oğlu. Oba çat 6-2. Kazanacağız gibi duruyor. Çünkü daha 39 saniye var. Burada ne olduğu bir belli olmayan şeyler de oluyor yani. O yüzden tehlikeli, tehlikeli. Yani 10 fark açana kadar pek güvenmeyelim. Şimdi 27 saniye kaldı. %50 ihtimal kazandık. Bak görüyor musun? 25 saniye kala. Eyvah, buz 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 buz, kır şunu. Yes, kırdı. Oha, golü yiyorduk. 6-3 şu an duruyorum. Şut, gol. 7-3. Bir şut. Allah belanı, hataya bak. Lux değil. Şukstak. Şukstak tak tak şuk tak. Fuck it. Oba. Gol olurdu. Vallahi gol olurdu. 7-4 kazandık adamım. Yes, işte budur. Puanımız 10 oldu. Taraftarımız 14 oldu. Paramız 365 bin 6 saat oldu. Oho, SP'ye geldik. Derhal terk et burayı yavşak. <laughs> Krampon mu? Ulan o ne biçim bir isimdir?
Yine küçük kale seçelim. Ne olur ne olmaz hepsini seçiyorum ben arkadaşlar. İyi oynarım ama yine belli olmaz yani. Bazı mesela adam gelir şimdi 3 tane özel güç seçim hakkı var. Üçünü de seçer, beni yener yani. Ben de en azından bir tane seçeyim yani. Diğerlerine para vermek nasıl. Oha! Saniye 3 gol 2 diyordum ama birmiş. Hadi gel gel yaklaş bakalım. Şutunu çakayım sana. Ödüller olsun bunlar. Hoppa juppa hoppa hoppa juppa. Uf, yine gol attı. Küçük kale yapacağım. Ah, at da göreyim. Ah salak. 2-1 oldu. Hadi uba çat uba çat uba çat uba çat çatırtı çatırtı 3-1. Bazıları çok zorluyor cidden. Ben 1-0 kazandım biliyorum. Bak bu kadar bol gol atıyorum. Ama ondan sonra da bu kadar gol bol. Her ne bokumsa al işte. Böyle geçireceksin şöyle şutu. Gol olacak. Bug oldu. <laughs> Bug oldu. Aman. Sakın bana da olmasın o bak. İstemem böyle pislik bug'ları. Ama o ister. <laughs> What siktir lan. 5-3 oldu lan. Bu herif zorlayacak gibi lan. Hala ödülü kesmemiş. Aynı ben. Böyle bir koyuyor. Amına çat. Oo, 6-3 6-3. Uf, abi manyak oynuyor herif ha. Ohan. <gasps> 6-5 oldu oğlum, kazanmam lazım ya. Hadi yapar gelirsin. Bir tane koyarsın. Bir tane daha. Bir tane daha. Oba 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 çatırtı çatırtı paptı. Maç bende. Ne? Stret ya. <laughs> Maçı kaybettik. Evet. Evet arkadaşlar, işte duyurumu duydunuz bu şekilde. Yani artık tek videolar gelmeye başlayacak. Sadece Minecraft'ta değil. Minecraft'ta gelecek ama sadece Minecraft'ta değil. Bunu da söylemiş olayım, evet. İstediğiniz bir seri varsa mesela GTA San Andreas, bu Kafa Topu Online, Minecraft'tan istediğiniz seriler varsa modlu falan. Bunların hepsini yapmaya uğraşacağım. Hadi görüşürüz. İyi kalın. Oyunsuz kalmayın. Gözünüzü bize bırakın. Hadi bay bay.